Emre Kongar, baskıcı iktidara can simidi. 10 yıl kadar önce 7 Haziran 2015 seçimlerinde Erdoğan AKP yönetimi oyu %40.87'ye düşünce iktidarı kaybetmişti. Ama bir yıl önce Cumhurbaşkanı olan Erdoğan, kendisinden sonra AKP Genel Başkanlığı'na getirdiği Ahmet Davutoğlu hükümeti kuramayınca, onun yerine görevlendirmesi gereken ana muhalefet partisi CHP'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na hükümeti kurma görevini vermedi. Davutoğlu, kamuoyunu istikşafi temaslar yaptığı safsatası ile oyalarken Erdoğan, CHP'nin eski Genel Başkanı Deniz Baykal'ı kaçak saraya çağırmış ve ona meclis başkanlığı önerdiği dedikoduları topluma yayılmış, böylece hükümeti kurma görevinin ana muhalefet partisi genel başkanına verilmesi ertelenmişti. Derken Ağustos ayında Erdoğan yine demokratik geleneklere aykırı olarak seçimin 1 Kasım'da tekrarlanmasına karar vermiş ve Davutoğlu'na kurulmasından sonra güven oylamasının yapılmadığı bir seçim hükümeti kurdurmuştu. CHP ve MHP bu seçim hükümetine üye vermeyi reddetmiş, HDP bu hükümete AKP'nin ortağı olarak katılmıştı. İlginç olan nokta Davutoğlu'nun hükümeti kuramadığı sırada Suruç katliamının yaşanmış olmasıydı. Daha da ilginç olarak HDP ile yapılan hükümeti kurma temaslarında yine çözüm sürecinin gündeme getirilmiş olduğu da kamuoyuna yansıtılmıştı. Eylül sonunda iki HDP'li bakan hükümetten istifa etti. 10 Ekim'de DİSK, KESK, Türk Tabipler Birliği, Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği, HDP ve pek çok sivil toplum örgütünün katılımıyla Ankara Gar'da düzenlenen barış mitinginde terör saldırısıyla 103 kişi katledildi. İktidar bu katliamın gerçek faili olan IŞİD yerine bilinen bütün terör örgütlerini içine soktuğu bir kokteyl terör tanımı yaptı. Davutoğlu, canlı bombalar için biliyorsunuz biri eylem hazırlığı içinde. Ama bunu gerçek bir eyleme dönüştürmedikçe veya elinizde o eylemin olabileceğine dair bir veri olmadıkça tutuklayamazsınız dedi. Haziran'dan 5 ay sonra yapılan 1 Kasım seçimlerinde Erdoğan AKP iktidarı %49,5 ile oy oranını 10 puana yakın arttırdı ve iktidarını bugünlere kadar sürdürdü. Üstelik de 15 Temmuz 2016'da eski ortağı cemaatin yaptığı askeri darbe girişimini bahane ederek 20 Temmuz 2016'da OHAL ilan etti ve OHAL baskısı altında yasalara aykırı oy sayımı ile gerçekleştirdiği halk oylaması sonunda 16 Nisan 2017'de Şahsım Devleti rejimini kurdu. Bu 5 aylık dönemde terör olaylarıyla birlikte sınır ötesi harekat operasyonları da tırmanmıştı. Yaklaşık 10 yıl sonra 2024 yerel seçimlerinde Erdoğan ve AKP iktidarı CHP'nin arkasına ikinci sıraya düştü. Derhal yine açılım süreci bu kez daha sert bir söylemle Bahçeli tarafından gündeme getirildi ve aynı anda muhalif partilerin belediye başkanlarına kayyum atamaları ile politikacılara, gazetecilere ve muhaliflere hapis baskıları tırmandırıldı. Bir yandan DEM Parti'ye karşı hem havuç hem de sopa politikası aynı anda uygulanmaya başladı. Öte yandan ana muhalefet partisi CHP de büyük baskı altına alındı. Yerel seçimlerden sonra başlayan yeni dönemde seçimlerden birinci parti olarak çıkan CHP'nin yeni yönetimi normalleşme ve yumuşama adları altında müthiş bir zaman ve inisiyatif kaybına yol açtı. CHP şimdi demokratik rejimi koruma mücadelesine ve derhal seçim atılımına başlamış görünüyor. Ama bu kez de DEM yeni süreç bağlamında havuç ve sopa politikasına maruz kaldığı için ne yapacağını bilemiyor. Demokratik, laik ve sosyal devlet olan Türkiye Cumhuriyeti'ni korumak isteyen seçmenler ise şimdi kim Erdoğan AKP iktidarına can simidi olacak diye kaygıyla bakıyorlar.